Çakırbey Gayrimenkul'den herkese merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde size köşe başı altı yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ultra lüks villamızın tanıtımını yapacağım. Villamızda havuz, jacuzzi, barbekü her şey mevcuttur. Merkezi ısıtma ve soğutma sistemi mevcut. Villamızın bahçesinde on yedi adet ağaç bulunmakta. yüz seksen metrekare yeşil alan bulunmaktadır. Villamızın ilk önce bahçesini tanıtıp ondan sonra içeri geçeceğiz. Havuz başımızda bir ateş çukuru bulunmakta. Ateş çukurunu az çok biliyorsunuz. Ortada bir şömine. Havuzumuz müstakil bir villa için ideal bir büyüklükte. Havuz başında bir jacuzzi mevcut. Evet sevgili dostlar, yeşil alanımızda on yedi adet ağacımızın olduğunu söylerken ağaçları da belirtmek istiyorum. Palmiye var, zeytin ağacı var, bonzai ağacı var. Bu inşaat İstanbul firması tarafından yapılmıştır. Ürünleri, malzemeleri çok kaliteli. Evin içine girdiğimizde siz de bunu fark edeceksiniz. Dış cephemizde aynı şekilde ısı yalıtım bulunmakta. Evimiz akıllı sistemdir. Telefonla kontrol sağlanabiliyor uzaktan. Evimizde e, akıllı sistem olduğunu söylemiştim. Evimizde kamera sistemi, alarm sistemi, bu tür yeni nesil evlerde olduğu gibi bu evde de her şeyimiz mevcut. Önce bir bahçemizi tanıtalım. Bahçemizi bir gezelim. Dört tarafı açık müstakil bir villadır. Dış cephede gri ve beyaz boya kullanılmıştır. Binanın yüzde yirmi beş otuz civarında dış cephede fayans kullanılmıştır. Burada bir güneş kıran var ve binanın aynı şekilde ön tarafında da güneş kıranımız var. Villanın bütün camlarında otomatik kepenk mevcut. Bu ev şu an Didim standartlarında gerçekten kaliteli bir yapı olarak bizim portföyümüzde yer alıyor. Evet değerli dostlar, şu an mutfağımızın önüne geldik. Mutfaktan dışarı çıktığımızda önümüzde bir güneş kıran bulunmakta. Mutfağımız bahçeye çıkıyor. Yine aynı şekilde çok geniş iki araçlık bir otoparkımız mevcut. Otoparkı görüyorsunuz. Altta zeminde taşlar kullanılmış. Dış cephede aynı şekilde burada çelik kapı girişinde fayans, dış cephe. Dış cephede fayans kullanılmış. Burada bina kimlik sertifikası var arkadaşlar. Bunu birçok arkadaşımız da biliyordur. Binanın depreme dayanıklı olup olmadığını mühendisler tarafından kontrol yapıldığını, devlet tarafından kontrol edildiğini beyanıdır bu aslında. Buraya geliyoruz. Burada güzel bir zeytin ağacımız var. Bu ağaçların hepsi de özenle seçilmiş ve ekilmiştir. Aynı şekilde komşumuzla aramızda yeşil bir çit duvar örülmüş. Burası tam müstakil arkadaşlar. Burası köşe başı olduğu için yaşam alanınız sadece size özgün yapılmıştır. Fiyatı da söylemek istiyorum arkadaşlar. Fiyatımız on sekiz milyon T L'dir. Burada ciddi bir de pazarlık söz konusu. Pazarlığımız da vardır. Evin içine girelim. Arkadaşlarımıza evin içini tanıtalım. Hiç kesmeden direkt mutfaktan giriş yapalım. Mutfak çok şık. Önce burayı göstermek istedim. Evimizin içine girdiğimizde çok şık bir mutfak bizi karşılıyor. Bugün sizi mutfak kapısından içeri aldım. Zeminde yüz yirmiye yüz yirmi efsane bir seramik kullanılmış. Bu ürün gerçekten kaliteli bir ürün. Pek fazla yerlerde göremiyoruz. Sadece lüks yapılarda görüyoruz. Geldiğimizde lakeden dolaplar yapılmış. Çok sayıda dolap kapağı ve Diyebilirim ki mutfağın dörtte üçü dolaptan oluşuyor. Aynı şekilde buradan geldiğimizde kısmi ayrı mutfak olduğunu siz de videoda fark edeceksiniz arkadaşlar. Evin ambiyansı harika. Aynı şekilde geldiğimizde burada bir galeri boşluğumuz var. Salonun ortasında diyebiliriz. Burada bir galeri boşluğumuz var ve çok güzel dekorlar yapılmış. Havuza çıkmak için üç ayrı e, sürgülü kapımız mevcut. Bu kapılar P V C ısı ve ses yalıtımlı camlardır. Geldiğimizde burada galeri boşluğundaki dekoru kameraman arkadaşımızın göstermesini tavsiye ediyorum. Evet değerli dostlar, villamızın içinde bir şömine mevcut. Şöminemiz Alman marka olup buradan ısıyı üst kattaki odalara da veriyor. Çok güzel bir asansörlü bir şömine. Onu da belirtmek istiyorum. Evet değerli dostlar, burada siyah ve ahşap modelinden bir güzel televizyon ünitesi mevcut. Şık olmuş, gayet siyah ve ahşap rengin birbirine uyumu harika. Merdiven boşluğunun altında yapay bir bahçemiz var. Villamıza gerçekten renk katmış. Değerli dostlar, buranın alt taban oturumu yüz yirmi metre. Ve buradan sizi bir odaya geçireceğim. Odamız ebeveyn banyolu. Tavanlarda led ışıklandırma. Çok güzel bir sistem yapılmış. Şık ve sade. Abartılmamış dekoru. Şimdi buradan geldiğimizde şöyle çelik kapıdan girmediğim için vestiyeri size buradan tanıtacağım. İçeri girdiğimizde yaklaşık üç metrelik bir duvara vestiyer yapılmış. Vestiyerimiz çok geniş ve tavana sıfır. Buna yani üstünü temizleme konusunda bayanlar için biraz sıkıntı oluyor. Bu tavana kadar kapalı olduğu için üstte pislik birikmiyor. Bunun da böyle belirtmek istiyorum. Evet değerli dostlar, üst kata çıkmadan önce alt katta güzel bir odamız var. Onu size göstereceğiz. Koridordan geldiğimizde vestiyeri tanıtmıştık. Burada akıllı sistem Audo marka ev sistemlerimiz bulunmakta. Bunu da telefonla kontrol edebiliyorsunuz. Daha önce de anlatmıştık. Burada geniş ferah bir odamız var. Buradan bahçeye de çıkış yapabiliyorsunuz. Alt katlarda geniş e, arsalarda alt katlara da e, son dönemlerde e, oda koyuyoruz. Şimdi geldiğimizde ebeveyn banyomuz var burada. Harika şık bir mimarisi var arkadaşlar buranın. İçeri girdiğimizde harika bir lavabo, lavabo dolapları ve aynalı bir havluluk diyebiliriz, dolap diyebiliriz mevcut. Şöyle içini gösteriyorum. Gerçekten harika dizayn edilmiş. Ürünlere baktığımda ürünler çok kaliteli arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde abi duşakabinin içini gösterebilir miyiz? Tam boy bir fayans seramik kullanılmış.
Evet değerli dostlar, banyomuz gerçekten harika. Bu ilk odamızın ebeveyn banyosu. Diğer banyolara da size göstereceğim. Alt katta ebeveyn banyosu haricinde koridorda bir banyomuz var. Onu da şimdi size tanıtacağım. Burada ortak kullanım bir lavabomuz mevcut. O da aynı şekilde çok şık dekore edilmiş. Dolap kalitesi, lavabo taşı kalitesi, klozet taşın rezervelerinin kalitesini markaları belirtmeden geçmek istiyorum. Geliyoruz. Şimdi buradan üst kata çıkacağız. Burada üç odamız var üst katta. Onları da tanıtacağım size. Merdiven boşluğundaki mermerlerimiz orijinal kesim mermer. Mermerite de başka bir malzeme kullanılmamış. Aynı şekilde siyah korkuluğumuz var burada. Ee, bir dekor verilmiş bu merdiven boşluğu korkuluklarına. Üst kata çıktığımızda harika bir dekor duvar kağıdı bizi karşılıyor. Evet değerli dostlar, şu an üst kattayız. Tavanımızda sade ve şık bir dekor kullanılmış. Led ışıklandırma. Bunlar da alçıpanla yapılmış. Gerçekten özen gösterilmiş bir tasarım olmuş. İlk üst kata çıktığımızda sağ tarafımızda geniş ferah bir oda bizi karşılıyor. Odamız ebeveyn banyolu, havuz cepheli. Burada bir e, komple duvara cam konulmuş. Bu da galeri boşluğundaki e, manzarayı görmenize neden oluyor. Gerçekten çok şık tasarlanmış. Buradan balkonumuza çıkabiliyoruz değerli dostlar. Burası köşe başı olduğu için arazimiz önü açık. İki tarafı yoldur. Efeler Mahallesi'nde en yakın plaj Mesut Tatil'dir. İmbat Koyu'dur. İleride sekiz yüz metre ileride Fener plajı bulunmakta. Altınkum'a üç buçuk dört kilometre bir mesafede. Evimizin diğer odalarını tanıtmadan önce bu sıradaki bütün villaların satıldığını da belirtmek istiyorum. Bütün hepsinin havuzu dolu. Ev sahipleri içinde tatilini yapıyor. altı yüz metre gerçekten ciddi bir yüz ölçümüdür. Bu odamızdaki ebeveyn banyosunu tanıtmak istiyorum size. Şöyle bir ebeveyn banyomuz var. Aynı şekilde sade şık dolaplar kullanılmış. Duşakabin. Burada aydınlatması mevcut. Evet değerli dostlar, şey, şunu söylemek istiyorum. Zemin yüz yirmi, ikinci kat da yüz yirmi metrekare. Burada ortak kullanım alanı bir banyo mevcut. Harika bir genişliğe sahip.
Buradaki şık dolabımız, onu da tanıtmak istiyorum. Çok sayıda dolap konulmuş. İçerideki genişlik yaklaşık altmış santim. Malzemeler kaliteli. Aynı şekilde gömme rezerve klozet taşımız, duşakabinimiz. Bütün konsepti aynı yapmışlar. Birbirine aykırı bir şey yok. Ev çok şık. Gerçekten çok beğendim. Emek verilmiş arkadaşlar buraya. İyi de para harcanmış. Onu da söyleyeyim ben size. Burada bir odamız mevcut. Balkon aynı şekilde bahçeye bakıyor. Evimizin içinde kristal kuvars dediğimiz bir renk var arkadaşlar. Beyaz diye algılamayın. Bu boya kristal kuvars rengi. Taban beyazdır. Bu çok açık güzel bir renk olmuş mesela. Bu evde merkezi sistem ısıtma da mevcut arkadaşlar. Zaten onu bahçede size anlatmıştım. Isıtma ve soğutma merkezidir. Üst kattaki üçüncü odamıza geçtiğimizde odalarımız kullanışlı. Gerçekten geniş, ferah odalar. Yani televizyon sistemlerine kadar her şey döşenmiş. Herhangi bir eksiği yok. Burada da ısıtma, klima kabloları mevcut. Üçüncü odamız da ebeveyn banyolu. Onu da göstermek istiyorum. Aynı konsept. altmışa yüz yirmi fayans kullanılmış zemin ve duvarlarda. Sade şık e, duşakabin konulmuş. Evet değerli dostlar, üç odamız ebeveyn banyolu. Bir de iki adet ortak kullanım banyomuz mevcut. Bir alt katta, bir üst kat koridorda. Arsa payı mükemmel, köşe başı olduğu için de bu sizi eminim ki cezbedecektir. Bahçenin peyzajına kadar her şey kalite kullanılmış. Havuz başındaki jacuzzi, ateş çukuru, şömineler. Bu villada hiçbir şey eksik değil. Tam olarak yapılmış. Onun için en kısa zamanda bize ulaşıp bu villadan detaylı bilgi ya da villayı gezmek istiyorsanız size bu villayı gezdirebiliriz. Evet değerli dostlar, Efeler Mahallesi'nde altı yüz metrekare arsa içerisinde dört odalı üç ebeveyn banyolu villamızı tanıttık. Villamız gerçekten muhteşem bir mimariye sahip. Siz de bu tür videoları izlemek için bize abone olmayı unutmayın. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bize aşağıda bulunan numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum.